Ya, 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 ya. Tarihsin değil mi sen? Yaş kaç? 30 oldu mu?
88.
Onu 50 koyacak, 58'e maşallah. Benim yaşım kadar üstüne koyması lazımmış ki. Ay, ay, ay.
Yok ki.
Maşallah. Yok ama iyisin, iyisin.
Şükür. Çok şükür olsun.
Annem sağ mı?
Sağ.
O da sağ. İyi, ne mutlu sana.
O da 80, 75.
80?
75 yaş.
Senden küçük mü?
Evet.
Nasıl kandırdın onu?
Ya,
<laughs> Ay sana kurban olayım.
Allah yardım.
Eyvallah. Allah iyisin.
Allah sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sağlık versin. Allah sağlık versin.
Allah
Biz de geldik böyle köyümüze gezmeye, sizi görmeye.
Ey, çok sağ ol, çok sağ ol. Sağ olun.
İnşallah. Nasıl? Muhtarımdan memnunsunuz değil mi?
Memnun
Biz de çok memnunuz. Çok böyle iletişimimiz çok iyi.
Orada hiç
Allah razı olsun. Devlet, devlet. Eyvallah. Peki ellerinden öpüyorum baba.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz inşallah.